İtalya'nın tanıdık futbol figürlerinden Luca Antonini, yıllarca A C Milan forması giydikten sonra futbolculuk kariyerini teknik adamlığa çevirdi. Şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nde United F C altyapı teknik direktörlüğü yapan Antonini, La Gazzetta dello Sport'un Sportwek ekine verdiği röportajda çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Antonini, modern futbolun gelecekteki yıldızlarının artık sadece Avrupa veya Güney Amerika'dan çıkmayacağını, önümüzdeki on yıl içinde Suudi Arabistan ya da Dubai'den yeni bir Messi'nin çıkabileceğini iddia etti. Üstelik bu iddiayı oldukça iddialı bir cümleyle destekledi. Yeni Messi'yi ben yetiştireceğim. Ancak onun bu iddialı cümlesini daha da dikkat çekici kılan şey, Arda Güler hakkında söyledikleriydi. Antonini, üç büyük yetenek arasında yer verdiği milli futbolcumuz için şu ifadeyi kullandı. Arda Güler beni deli ediyor, büyüleyen bir oyuncu. İnanılmaz bir yetenek ve artık Real Madrid'de kendini kanıtlıyor. Ronaldo'nun oğlu Cristiano Junior hakkında da konuşan Antonini, genç futbolcunun fiziğine, şut tekniğine, disiplinine ve en önemlisi de mütevazılığına dikkat çekti. Ancak onun dünya futbolundaki en heyecan verici üç genç yetenek sıralaması ise şöyleydi. bir Lamine Yamal, iki Jude Bellingham, üç Arda Güler. Antonini, Arda için ayrı bir parantez açtı. Arda'nın pas görüşü, oyun zekası ve teknik kalitesi beni büyülüyor. Beni adeta delirtiyor. Şu anda Real Madrid'de kendini kanıtlayarak ilerliyor ve bu daha başlangıç.